Seyyah 46'ya hoş geldiniz. Kahramanmaraş'ın gezilecek ve görülecek yerlerini size tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Tarihi Maraş Kalesi'ndeyiz.
Maraş Kalesi'nin iç merkezinde bulunuyoruz. Öyle ki şöyle bir etrafıma bir bakıyorum. Sanki yağmurlu bir hava ve sanki burada tabiat bu güzelim ortamında birbirleriyle renk cümbüşü yapmış gibi yeşilin diğer bütün tonlarını şu anda burada işlerken görüyoruz. Bu güzelliğin içinde Maraş Kalesi'nden sizlere bahsedeceğim. Taşınmaz Tabiat ve Kültür Varlıklarının Yüksek Kurulu tarafından 1 Haziran 1989 tarihinde 355 sayılı yasayla bu kale tescil edilmiştir. Yani geç de olsa devlet burada çok ciddi bir vazife yapmıştır. Gelelim buranın tarihçesine. Burası şu anda Maraş'ın tam merkezinde bulunmakta. Öyle ki yığma dediğimiz suni bir tepenin üzerinde kurulmuş bu kale. Ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinmemektedir. Şöyle ki kalenin şu tarihte şu şekilde yapıldığı kesin kayıtlarda yoktur. Bizim tahminimiz yapılan incelemeler sonucunda Hititler döneminde olma ihtimali çok yüksek. Hititler'de dediğimiz zaman milattan önce binli yıllara uzanan bir tarihten, bir medeniyetten bahsediyoruz. O zaman bu kale gözetleme ve savunma amaçlı yapılmış. Maraş bu kadar güzel bir coğrafyada olunca çeşitli devletlerin istilasına uğramış. Özellikle Asurlar, Medler, Persler ve daha sonra Kapadokya Krallığı, daha sonra işte Araplar, Romalılar ve Bizans dediklerimiz ve Osmanlılar, Dulkadirler ve onlara kadar en son yakın tarihimizde de Fransızlar ve İngilizlerin istilasına uğramış bu Maraş.
Evet Murat.
Evet.
Bugün de burayı gezmiş oldun.
Evet.
Kahramanmaraş Kalesi restore edildi biliyorsun.
Evet.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bu restorasyon nasıl oldu? Yani sence olması daha mı iyi yoksa eski hali daha mı güzeldi?
Belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Hani kaleyi gezdim, evet. Nasıl özenerek iş yapılır onu gördüm. Gerçekten belediyemize çok teşekkür ederiz.
Asıl ben teşekkür ederim. Hem konuğumuzsun hem de bizle birlikte olduğun için.
Maraş'ın yine tarihinde bakıyoruz, bu her gelen millet, her gelen medeniyet bu kalenin içine girmiştir. Çünkü burası merkez. Her zaman için bu kaleye hakim olmak düşüncesi hasıl olmuş gelen medeniyetlerden. Ve burada daha sonra biz Hititler dönemi dedik. Hititler dönemi bitince Genç Hititler devri başlıyor. Genç Hititler devrinde dediğimiz gibi mini mini krallıklar. Burada da Gurgum Krallığı'nın başkentliğini yapmış Maraş. En büyük izleri de yine Romalılar, yani Bizanslar dediğimiz dönemde rastlıyoruz. Çok büyük eserler bırakmışlar. Hemen şu kalenin giriş kapısında o yolu yapılırken parke yol, orada çeşitli medeniyetlerin duvar izleri çıkmıştır. Yani bu kale defalarca yıkılmış, onarılmış, yapılmış. Bunu biliyoruz. Ve öyle ki özellikle Araplar ve Bizanslar dediğimiz kesim arasında defalarca el değiştirmiş bu kale. Her değişmede de yakılmış, yıkılmış. Bizim tahmin ölçülerimiz 75-150 metre ölçümlerinde olan bir kale. O kadar çok büyük bir kale değil ama hakim bir tepede oluşundan dolayı yani buraya gelen medeniyet önce burayı alıyor, ondan sonra şehre yayılıyordu. Yani kısacası stratejik önemi çok önemliydi bu kalenin. Özellikle dedim Araplar ve Bizanslar arasında defalarca sık sık el değiştirmiş. Daha sonra bu bölgeye gelen Haçlılar burada bir kontluk kuruyorlar ve aşağı yukarı 140 yıl bu bölgeye hakim oluyorlar. Yani Maraş'ın tarihine baktığımız zaman istilasız bir yılı yok. Devamlı yabancı güçler tarafından istila edilmiş. Bunun da sebebi güzel bir coğrafyada oluşu, bereketli topraklar üzerinde oluşu. En önemlisi de Anadolu'dan Mezopotamya'ya giden tarihi yol güzergahından olması, yani ticaret yolun üzerinde olmasından dolayıdır ki Maraş Kalesi hiçbir zaman soluk alamadığını görüyoruz değerli izleyiciler.
Gençlik Meclisi'nin düzenlemiş olduğu Çayfirik etkinliğine katılacağız. Bu Çayfirik etkinliğinde Hayrettin Güngör'ün kale hakkındaki görüşlerini size yansıtacağız. Bakalım ne olacak?
Şimdi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi'nin düzenlemiş olduğu Çayfirik etkinliğindeyiz. Az sonra başkanımızla görüşüp kale hakkındaki fikirlerini alacağız. İsterseniz buyurun geçelim.
Gençlik Meclisimiz Kahramanmaraş'ın gençleriyle alakalı projeler üretmeye devam ediyor Büyükşehir Belediye'mizin. Büyükşehir Belediye Başkanımız da gerçekten sağ olsun tüm çalışmalarında gençlik odaklı, gençlik merkezli, gençliği önceleyen çok önemli çalışmalar yapıyor. Ben bu birlikteliğin çok güzel sonuçlar, şehrimize çok güzel katma değer kattığı kanaatindeyim. O yüzden bunun memnuniyetini dile getirmem lazım. Hem Hayrettin Başkanı hem de Abdülvahap Başkan'a hem teşekkür hem de tebriklerimi iletmek isterim.
Şimdi her zaman şunu ifade ediyoruz. Türkiye'de en aktif ve örnek olacak bir gençlik meclisi oluşturduk ve gençlik meclisimiz de gerçekten aktif bir şekilde çalışıyor. Bugün Gençlik Meclisimizin bir faaliyeti olarak Çay ve Firik, bunun adı da başka bir şeydi. Onu şimdi reklam olsun diye söylemiyorum. İsmini değiştirdim. Yani bir içecek vardı markası olan bilirsiniz. Onu değiştirdik. Çay Firik yaptık. Farkında oldunuz mu? Çünkü tarhana kültürü Anadolu'nun önemli bir kültürü. Her şehrin de kendine özgü bir tarhana kültürü var. Ama Kahramanmaraş'ımızın tarhanası diğer şehirlerimizden biraz farklı. Hem biz bunu çorba olarak yiyoruz, tüketiyoruz. Çok nezih bir çorbası var. Aynı zamanda da atıştırmalık cips olarak da bunu tüketiyoruz. Bunu bahane ederek çay firik muhabbeti kapsamında Gençlik Meclisimizle, gençlerimizle bir araya geldik. Kalemiz bizim için çok değerli. Tarihi mekanlarımızın başında gelen yerlerden biri.
Kale, Ulu Cami, Kapalı Çarşı bu mekanın bizim için son derece önemli yeri var. Çünkü kurtuluş mücadelemizin de sembol alanlarından yeri. Biz görev üstlendiğimizde oranın Kültür Bakanlığı kısmi restorasyonunu yapmıştı. Biz de bitirdik, hizmete açtık. Şimdi etrafının dönüşümü, kalenin ilk etapta, çünkü bütüncül bir proje hazırladık oraya. İlk etabı Acemli Camii ile kale arası. Oraya da inşallah projeyi son aşamaya getirdik, başlayacağız. Çevre Bakanlığımız da TOKİ'miz, Tekke'nin projesini son aşamaya getirdi. Oraya başlayacak. Ulu Cami ile de kale arasında inşallah bir istiklal yolu, bir bayrak yolu düzenlemesiyle bizim tarihi dokumuza uygun, tarihte yaşadığımız olaylara uygun inşallah o alanı da dönüştürmüş, daha da cazip hale getirmiş olacağız diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Buraya geldiğim zaman her karesi, her santimi buram buram tarih kokmakta. Sizlere de tavsiye ederim. Gelin bu kaleyi gezin. Etrafını inceleyin. Son yıllarda onarımları, bakımları yapılarak kale daha derli toplu hale gelmiştir. Özellikle geçmişlerde incelediğimiz zaman daha güzel olduğunu görüyoruz. Adeta bir mesire yeri haline getirmiş buranın mevcut belediyesi. Bunu da ayrıca kutlamak lazım. Yine baktığımız kayıtlarda ilginç bir şeye rastlıyoruz değerli izleyiciler. 1795 tarihinde buradaki olan bir deprem kayıtları var. Çok ciddi bir deprem geçirmiş o zaman Maraş 1795'lerde. Bu kale duvarları da dahil yerle bir olmuş. Yine kayıtlardan bakıyoruz. 1733 yıllarında bu kalenin hapishane olarak kullandığını görüyoruz. Evet, bu kaleyi 1733 yıllarında hapishane olarak kullanmışlar. Çünkü çevredeki eşkıyalara karşı topluma zarar veren insanları buraya da gelmişler, hapsetmişler. Yani böyle bir medeniyette ev sahipliği yapmış. Şu anda günümüzde de Maraş Kalesi hakikaten güzel bir park yeri, derli toplu, sizin ailece gelip oturabileceğiniz, ailece gelip burada piknik yapabileceğiniz bir yer olarak görüyoruz. Bu da burada da belediyeye ve buraya emeğe geçen insanları bir kez daha kutlamak gerek. Yine Maraş Kalesi'nin bizim yakın tarihimize çok önemli bir olay var. Bir Maraş Kurtuluş Harbi'nde bir bayrak hadisesi var. Fransızlar burayı işgal ettiğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundaki Kurtuluş Savaşı'nın hemen hemen ilk kıvılcımların biri de Maraş'ta atıldığını biliyoruz değerli izleyiciler. Her gelen kişinin, her gelen turistin buraya gezmesinde, görmesinde yarar olduğunu düşünüyorum.
Seyyah 46'nın bu bölümünde Kahramanmaraş Kalesi'ni size tanıttık. Ek olarak Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi'nin düzenlediği Çayfirik etkinliğine katıldık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.